Böyle daha değerli bir şeyle tehdit etmek lazım.
Vallahi değerli bu adamın bir işte halaoğlu vardı. Bir de karısı varmış değerli, başka yok.
Ki zaten bey baba sağ olsun halaoğlunu harcadığı için bu haldeyiz biz.
O zaman geriye karısı mı kalıyor?
Evet ben dedim. Kaçıralım dedim biz de ama bunlar.
Ya kaçıralım da sonra adam topla tüfekle kovalasın bizi buradan.
E ciğerim sen de yani bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun, konuyu hepten kapatıyorsun. Ne yapacağız?
Çünkü benim daha iyi bir fikrim var Çiçek.
Ne?
Hadi be.
Ne? Söyle.
Adamın bir tane kadına uygunsuz fotoğraflarını çekeceğiz. Sonra eğer peşimizi bırakmazsan karına bu fotoğrafları göndeririz diye tehdit edeceğiz.
Abo.
Nasıl?
Aa çok harika fikir. Vallahi çalışır bu ha. Çok iyi fikir de işte uygunsuz kadın ben hiç tanımıyorum. Onu nereden bulacağız?
Ee, buldunuz bile.
Aa! Ay!
Arkadaş olur mu öyle şey?
Du- du- duymadık biz öyle bir şey. Yok. Aa paşa bizim yüzümüze bakmaz olur mu öyle şey be?
Yok arkadaş, bir de tehlikeli ortam yani, biz seni oraya sokamayız ya. Unut onu gitsin.
Ya ne diyorsun <laughs> Rahmet? Rahmet bu öldürür bizi.
Ya abartmayın. Zaten ben kendimi kollarım. Tabii adama bir şey yapmayacağım. İlaçlarız zaten onu. E siz de orada olursunuz, koruyup kollarsınız beni. Rahmet'in ruhu bile duymaz.